Arkadaşlar bugün ne mi yapıyoruz? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne mi yapıyoruz? Söz vermiştim e, köpek alacağız diye. Tam param iki bin dört yüz kırk üç lira. Tamam. Arta kalanla da e, lavabo yapmaya çalışıyorum. E, şu anlık ne kadar? Son bir tane kalmış. Belki onu da yaparız. Başlayalım. Köpeğimizi alalım şimdi. Şöyle şuraya gidiyoruz. Pet shop diyoruz. Eee Doğru, bu arada şunu da söyleyeyim. Papağanın adını bazıları mavi kuş, yani mavi maviş demiş, bazıları pamuk. Ben pamuk koyacağım, yani pamuk daha güzel geldi bana. Ee, köpeğimizin ismini de siz belirlersiniz. Böyle şundan çıkayım. Böyle pet shop'a girelim. Abi çok güzel. Alıyorum. Aldım. Aldım aldım aldım. Yerleşmek şimdi. Sen şu, şunu şuraya şöyle. Abi köpeğe gel. Şey, şey. Hayır, no, no, hayır. La, oha. Köpecik, köpecik. Aa dur, mamanı hakikaten. Mamanı yakına koyar. Hareket etti. Şunu alalım şöyle. Abi çok güzel. Şöyle şuraya falan. Yok lan. Heh, şuraya, şuraya. Bırak. Peki biz bunu nasıl yemek yediriyorduk ki? Yani bir kere dokun bir şey. Nasıl yemek yiyor lan bu? Köpek nerede? Odaların kapısını kapatayım. Heh. Hey, sen, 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 sen ne tatlı bir şeysin. Sen ne tatlı bir şeysin. Oğlum çok güzel. Çok şirin. Sen bug'da mı kaldın? Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Hemen şunu hareket ettireyim. Mamanın üzerine şuraya çek. Çek. Buna nasıl yemek yediriyorduk ya? Unuttum ben. Bir şey yapılıyordu, yemek yiyordu. Bir kere üstüne mi basıyorduk acaba? Bir deneyeyim. Yok, bunda da bir şey yok. Şey, hayvan yok mu? Bakın arkadaşlar. Diyelim koymak mı istiyorsunuz? Şöyle geliyorsunuz. Sıfır. Satıyorsunuz ve burada köpek. Ama tabii ben satmayacağım. Şuraya koyayım. Oğlum sen nasıl yemek yiyorsun? Senin üstüne basılı tutayım. Belki öyle yiyorsundur. Öyle diyemiyor. Yesene. Allah Allah Allah. Aa, yiyecek mi? Aa hakikaten. Ee, ben buraya kapı almayı unutmuştum. Ben buraya bir tane kapı alayım. Hemen dükkana geçelim. Şöyle nasıl bir şey? Ucuz bir şey alayım çünkü daha lavaboyu da yapacağız.
Şu anlık en ucuzu yüz doksan beş olan. Şunu söyleyeyim. Aç. Gir. Gir içeri. Girsene. Aa, o zaman da şeyleri arkada kalıyordu. Hakikaten ben şunları şöyle kapatayım. Şöyle hareket ettir dediğimiz zaman. Sen en güzel bak, bence en güzel köşe. Şu radyatörün yakınları falan. Şuraya bırakayım seni. Hemen senin yatağını da alayım. Böyle sıcak sıcak yatak. Çevireyim. Şöyle yüze yapayım. Mama nerede? Mama bu. Yok lan, mama kapının arkasında sıkışıyor. O zaman U S'ye basılı tutayım. Arkadaşlar ıı, öbür köyleri almamı istiyorsanız otuz like gel. Hadi lan otuz like. U S. otuz like değil de bir yirmi olur. Şöyle şöyle geçelim. İçeri geç. Bence kanepe şey yapıyor ya. Biraz daha mı ileri götürsün bence de. Hakikaten biraz daha ileri götürüyor. Hı, olsa. Böyle daha iyi ya bence. Evet. İçeri girdi mi? He. Bu şey burada olduğu için hani diyelim içeri anladım ben. Gel bakalım. Şunu alabilirsin. Hemen şöyle kapıyı kapatayım. Kapa. İyi, içeride kal. Şimdi lavaboyu yapacağız. Hmm. Ne kadar tutar ki acaba? Param yeter mi? Şöyle bakalım. Klozetlere bakak. En ucuzu şu anlık yumuşak koltuklu tuvalet. Oğlum zaten hareket edemiyoruz, sıçamıyoruz, bir şey yapamıyoruz. En iyisi ben direkt yüz yirmi yedilik alayım. Sonra güzel. Hmm. En iyisi bundan alayım ben. En başta şöyle. Buraya geçmeyecek mi yeri? Yeri nere lan bunun? Senin yerin bura mı? Yok lan. Senin yerin bura. Dur bir çarpı. Oraya ne geçiyor peki? Lavabo mu geçiyor oraya? Allah Allah, hepsi bu tarafı gösteriyor.
Allah Allah. O zaman buraya banyo geçmiyor. Dur bir bakayım. Sanırım tek banyo kaldı. Küvet. Evet. Buraya küvet geçiyor. U S'liyim o zaman ben şu küveti. Bence yani abartı, yani bir küvete bin lira vermez. Abi bug'da kaldım değil mi? Hı. Üf. Arkadaşlar o zaman biz bir iş yapalım. Çünkü bug'dan çıkmamız için. Şöyle iki yüz göreve başlayalım. iki yüz lira da iyi para. Devamının gelmesini istiyorsanız on yirmi like gelsin. Bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. Geçenki videoda söylemedim. Tamam. Sadece banyo yapacağız. Bura banyo değil. Ne büyük bir ev. Aha banyo. Yok lan. Yani koş koş koş. Aa doğru, iki yüz dolara bebek odasını yapacağız. Mesaja bakalım. E, bu da yüzde yüz yazıyor. Allah Allah. Ben şu oda kaldı bakayım. Oh, kiri temizle. Yazsan bizde kardeş. Her şeyi satak. Paracık yok. Sat. Buradan satamam. Sat. Sat. Tamam. Şuna gidelim. Şunu. Ee, şurayı temizle. Tamam. iki yüz dolar. Arkadaşlar altmış abone çok az kaldık. elli yediyiz şu an. Belki daha fazlası olabiliriz. En son baktığımda elli yedi idi. Neyse. Yerleştir kırmızı mavi duvar fayansı. Kırmızı mavi duvar fayansı mı? Şuralarda olsun benim eşyalar. Kırmızı mavi duvar fayansı. Kırmızı. Kırmızı mavi. Kırmızı. Bu, bu, aha buymuş. Uygulayalım. La.
Laps. Efendim yani beş dakika durduruyorum videoyu. Ee, arkadaşlar misafir gelmişti. Her neyse devam edelim. Ürün yerleştir. Havlu radyatör. Şuraya havlu radyatör. Böyle hop U S klozet diyor. Ürün yerleştir. Klozet. Klozet, klozet, klozet. Lan nerede bunun şeyi? Dibime kadar geldi. Heh. U S. Ürün yerleştir. Lavabo. Lavabo, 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 lavabo buldum. Nice U S dedikten sonra klasik ayna, klasik ayna. Aynalar neredeydi lan? Ayna burada değil. Ayna burada. Aha, klasik ayna diyor. Klasik ayna. O. Şöyle sıçarken kendine bakarsın. U S. Sonra ürün yerleştir. Kapılı perde, kapılı perde, kapılı perde, kapılı perde, kapılı perde. Kapılı perde. Bence kapılı perde. Buldum. Oha, ben de oh, dur bir dakika, ben merak ediyorum. Açılıp kapanıyor mu? Aga be, açılıp kapanmıyor. Ürün yerleştir. Halojen lamba, halojen lamba. Lambalar burada. Halojen, halojen. Halojen lamba. U S. Nice. Güzel bir iki yüz dolar. Vay vay. on dakika oldu bile. Her neyse biz lavabomuzu yapalım. Arkadaşlar şu an ben para biriktirip veya para alıp şu eve geçebiliriz. Bak. Gayrimenkul. Sonra bu ev bin dolar. Bu evi alabiliriz yani istiyorsanız. on beş aya gelirse bu evi alacağım. Sonra bu evi temizleyeceğiz. Bir güzel için dekorasyon yapacağız. Sonra bu evi gidip bunu yapacağız, tamam mı? Bunu da sekiz yüz, bu evleri satabiliyoruz. Şimdi bu evi aldıktan, bu evi bittikten sonra şunu geçeceğiz ya. Şu bin dolarlık olan şu. Heh. İşte o. Ona geçeceğiz ya. Şimdi onu şey nasıl anlatsam size. Sonra biz buna geçeceğiz değil mi? on bin dolar. Sonra bu, bu evi satacağım. Sonra bir de bunu satacağım. Yok, bu, bunu satılmayacak. Bu evi satacağım. Sonra bunu geçeceğim. Bunu, bunu satacağım. Buna geçeceğim. Bunu satacağım. Buna geçeceğim. Bunu sat, bunu satacağım. Öyle öyle gidiyor. E, İstiyorsanız yani on beş like gelsin ama çok para. Yani bir bu, bunun serisini biz en fazla bir beş altı bölüm yaparız. Yani yavaş gittiğim yöne bakma. Neyse. Küpüş sen evde misin? Aa, doğru, onu ben odaya kapatmıştım. Pamuk. Pamuk. Keşke gerçekte de olsa. Burnu çıktı az önce, gördünüz mü?
Ha, gel gel, sıkıldın hadi. Dur ya, ben bakarım videolardan falan nasıl yemek yediğini bulurum bir şekilde de. Yani siz abone olmayı unutmayın. altmış oluyoruz artık. Zenginliğe de abone olmuşsunuzdur umarım arkadaşım benim. Şimdi biz buraya başka ne? Sen lavaboda ne iş? Yani şimdi bakalım. Bir lavabo. Dur. Dükkan. Şöyle şunları girelim. Şimdi ne yapabiliriz? Klozet koyabiliriz. Şöyle useleyim. Kapatayım. Yani şuraya ne koy yapabiliriz? Şuraya da e, çok pahalı olmasın. Çok paramız yok. yedi bin lira falan yok. Yani tüm odaları yaptık yedi bin lira. Da, e, böyle pahalı bir şey olmasın. Şöyle radyatör falan. Heh, lavabo seksen dokuz. U S. Sonra bir tane en pahalı havlu radyatörü alacağım dermiş. Havlu radyatör ucuz olanından daha yok mu? iki yüz dolarlık var, yüz seksen. <sighs> Yani üç yüz kırk dolar kaldı. Belki bir tane daha kedi belki alabiliyoruz. Pet shop'a giriyoruz. iki yüz on dolar. Aa bak bu güzel. Güzel. Üstüne tıklanınca alıyordu değil mi? Her neyse, kedimiz de oldu. Köpeğimiz de oldu. Ay sen, sen ya arkadaşlar uzanışına bakın. Sen, sen yatağında yatsana. Lan ölüyor sanırım. Lan. Öyle. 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 La yatıyormuş ya. Oğlum ben senin yatağını o kadar buraya koydum. Acaba senin yatağın bu değil mi? Hangisi acaba? Ben merak ediyorum. Arkadaşlar bu oyunu oynayan kişiler yazsın bana. Hangi yatak onun? Şimdi pet tuvaleti, pet tembel kırmızı. Acaba kedilerin? Kedinin diyelim bu. Peki acaba hangisi bizim adamın? Hangisi bizim köpeğimizin? Hangisi acaba? Hangisi olabilir ki? Şimdi pet tembel kırmızı geniş gözü elli bir dolar lan, o kadar da pahalı değil. Yani bakayım nasıl. Oh, korktum lan. Dur lan, yatağında mı yatacak? Allah aşkına. Ya abi sen nasıl geri dönüyorsun?
Allah'ım. Geçsene sen şu içeri. Allah'ım. Hem kedi de konuş. Acaba tartıştılar mı lan? Onu merak ediyorum. Kediyi. Şöyle şuraya koyayım. Şöyle şöyle. Şöyle. Söyledikten sonra inşallah kavga etmezler. Bakıyoruz. Yok lan. Çok tatlılar ikisi. Lan lan. Yanlış. Acaba dur bir dakika. Sen orada mı yatacaksın? Merak ediyorum. Sen nerede yatacaksın? Niye? Lan sıçıyor mu? Allah Allah, sıçma oldu. Şunu şöyle şuraya koyayım. Yemeğin üstüne sıçma bari. Kalksana. Ne oluyor lan kediye? Tövbe tövbe. Ben size lavaboda alma. Aa, hakikaten ben size niye şey yaptım? Pet tuvaleti sıçmadın değil mi? Ya bilmiyorum. on sekiz dolar pahalı değil. Şöyle şuralara falan koyayım işte. Şöyle U S. Bak. Şimdi eğiteceğim. Bak buraya sıçacağım, tamam mı? Eğilip buraya sıçacağım. Anlıyor musun? Köpek mi sıçacak? <laughs> Oha. Kedi bak. Sen. Oh, hayat sana güzel. Siz o kadar yatak aldım lan. Her neyse bakalım daha ne alabiliyorum onlara. Kedi ağacı ev. Hmm, mavi güzelmiş. Mavi alayım. İçinde oynar belki. Şöyle U S diyeyim. Yani papağanımız oldu. Köpeğimiz oldu. Kedimiz de oldu. Hmm, yani kedi belki oynar. Bakalım ben size başka neler alıyorum. Oğlum iki tane mama kabı alayım. İki can besliyoruz şurada. Şunu da U S'leyeyim. Şöyle yersiniz tamam mı arada bir. Bakalım başka ne alabilirim size. Ya ben şu pet tembel kırmızıyı alacaktım, aldım mı yoksa? Bakayım lan. Bak kedi. Sen oraya gidip sıçmıyorsun. Şuraya geliyorsun. Şurada artık ne yapıyorsan böyle eğiliyorsun, oturuyorsun, ne bileyim. Sıçıyorsun, tamam mı? Sonra kapatıyorsun. Sonra ben gelip onu temizliyorum. Tamam. Kedi nerede? Kedi. Kediyi kaybettik. Hiç sıçmayı düşünme. Allah'ım.
Bakın balıklarımız da var. Birinci bölümü izlemeyenler gidip izleyebilir. Şöyle. Bu videonun başlığı da yüzde yüz şey olacak. Kedi ve köpek aldım. Yüz bin. Her neyse, başka ne yapabiliriz ki? Oğlum, çok. Bak. Şunun üstüne sıçman gerek. Aa. <laughs> Her neyse. Süs olarakmış bunlar sanırım. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, videonun devamını gelmesini istiyorsanız on beş like atmayı ve kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.